Kayma. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? F S oynuyorum. Vallahi canım sıkı F S'ye gireyim dedim. yüz dokuz bin liram var. Ahmet Selim Tuba haberim var. Daha demin bak hem iyi hem kötü. Oyunu iyi ki kaydetmemişim. Kaydetseymişim. Şu an seksen dokuz bin liramız falan vardı. Ben yani böyle yüz dokuz bin liramız var. Ben bu parayı bitirdim falan. yüz on beş bin liramız oldu, tamam mı? Sonra ben sattım. yüz yetmiş beş bin lira. Tekrar sattım. Aklıma geldi. La ben bu oyunu kaydetmemiştim. Gireyim, çıkayım, tekrar gireyim. yüz dokuz bin lira oldu diye. Arkadaşlar daha demin adam bir araçla geçti böyle. Cennetten çiçek şarkısını açmış. Ve gidiyor öyle. Hayvan gibi ses veriyor. Onuncu katlara kadar ses veriyor. Nasıl açtıysa ilk katlara. Arada bir yol bir yoktu. Böyle hayvan gibi ses çıkarıyor. La dur la, bir dur la. Hop. Ne diyorum ben, saçmaladım ya. Neredesin, sinirim bozuldu ya. Adama susacağım hocam şu. Oyunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, biliyorsunuz değil mi? Bilin ya, niye kızılır? Arkadaşlar bu ara indirmesi ee, ücretsiz oyunu. Ya Play Store'a girip F S on dört yazarsan çıkıyor. Yani beleş. Bence kaçırmayın. Gitme Ya ben burayı biçip geliyorum ya. Canım sıkıldı. Arkadaşlar bayağı bir az kaldı şu an. Yani görüyorsunuz. Bayağı bir az kaldı. Ya şarjım azalmış ya. Neyse ben Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek zorunda kalacağım galiba ya. Bir dakika ya. Doldu mu şu an? Hmm, dolmasam çıkarıyorum artık. Sonra çıkarım ben. Arkadaşlar nasıl? İyi mi? Değil mi? İyi görünmüyor ya. Allah aşkına bir dakika. Şu şarj, şarj aletlerini deniyor. Ha. Oldu mu? Okey. Hemen dur bari. Arkadaşlar. Ha, video bitmiyor. Ne ya? Tam ben geliyorum. Bir dakika. Öğretmenim ne yapıyorsunuz şeymiş. Arkadaşlar şu an bunu dökmeye gidiyorum. De, de, de. Kasaya dökeceğim arkadaşlar. Yürü bakalım. Arabayı bindim. Yürü bakalım. Tabii despacito. Despacito, despacito, despacito. Despacito. yüz on sekiz bin lira mı? Ama senin bu videoyu izlemen lazım kanka. La bu ne la? Sabah oldu. Hala video bitmedi. Sabah oldu, hala video bitmedi. <laughs> Bu ne ya? Ama ya ya ya.
Önümüzde hay bay vay beş başı tolay davay deş başı başı deş başı to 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 to. Ya canım sıkıldı diyorum. Deli deli easy easy deli deli şey. Hıran işte deli deli. Ya derim derim derim. Ne varmış bu yalayda? Nili var. Niliş. Niliş. Brawl Stars yok. Yaprak yırtıldı. Yeter hatta. Kırdın kırdık ne seksin. Arkadaşlar ne yapalım nedir? Nedir? Siz ne oynuyorsunuz? Allah aşkına bak. Play Store'a giriyorum. Arkadaşlar istediğiniz rastgele bir oyunu yorumlara yazın. Ve ben de o oyunu yükleyeceğim. Videosunu da çekeceğim üstüne. Bakalım hangi oyunu isteyeceksiniz. Traffic Racer isterseniz yüklerim. Traffic Racer mi yüklesem lan? Düşündüm ha. Yükleyeyim mi? Yüklesem mi ki? Tamam dur yükleyeceğim oğlum canım. Arkadaşlar hileli yükleyeceğim lan. Tamam mı? Öbür videoda bak öbür videoda gidip hile, hatta şimdi yükleyeyim bir dakika. Bir dakika, on sekiz dakika olmuş ya. Aha. Aha buraya Android oyunculuk yazınız çıkıyor. Siz direkt öyle buraya geliyorsunuz. Şu kurtlu bir şey var ya en üstte, ona bak. Ona basıyorsunuz ya. Gitsin. Bir dakika. Trafik. Trafik Racer yazacaksınız. Bir dakika. Arkadaşlar buraya gelip Trafik Racer. Doğru mu yazdım acaba? Bakalım. Traf Trafik miydi? Ya nasıl yazıyor?
Yakınlarımdan bir şey yapacağım. Kopya çekeceğim. Şimdi ne kopyası? İşte adı neymişti? Trafik Racer. Şimdi. Şuna basıyorsunuz. T var onda kare. Zaten T olmazsa. Ne var? Trafik yok. T yazarsam çıkar mı ki? Gel. T R Traktör trafik ne? T R A F F T R A F F Tra Trafuc Racer yazıyorsunuz. Git diyorsunuz. Gidiyor böyle. Şuradan çıkabiliriz. Yazık. Aşağı indiriyorsunuz. Trafik Racer nasıl yok? Nasıl olmaz lan? Trafik Racer. Racer. Eda demin okudum ama. Nasıl olmaz ha? Olacak. Lan nasıl olmaz? Bir dakika ya, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar madem yok bizde o zaman gelen aşağı indiriyorsunuz. Burada altı tane falan size e, seçenek bulunuyor. Ben ilkini şey yapacağım, basacağım. İndiriyorsunuz arkadaşlar en alta. Şuna basıyorsunuz sonra. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Bekliyorsunuz. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oyun indir yazıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada devam et diyorsunuz. Arkadaşlar burada ne oluyor? Bir dakika. Ezbere bilmiyorum tam ne olacağını da açılınca göreceğim. Şimdi yani ne yapacağımı biliyorum da yani şimdi sıra geleceğini bilmiyorum. Geliver gari. Geliver gari. Geli. Şuradan çarpıya basıyorsunuz. Oha da on iki dakika olmuş. Şuradan şuna basıyorsunuz. Yaklaş. Buna basıyorsunuz. E'ye basabilirsiniz. Şuna basıyorsunuz. Buna. Sonra buna basıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi yükleniyor. Ee, sonra dosyadan yükleyeceksiniz. Buradan yüklenince. Bu kadar arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.